Daha önce dosyam kapandı. Tekrardan yeni dosya açmamız gerekiyor mu ya da aynı dosya üzerinden mi devam etmemiz gerekiyor?
Dosyanızın ne şekilde kapatıldığına göre değişir. USCIS'in kapattığı dosyaları kastediyorsanız dosyanız açıldığında, yani mahkemeniz açıldığında aynı dosya üzerinden açılacak ve siz o dosyada ne varsa o dosyaya göre ilerleyeceksiniz. Yani burada şu hatayı yapmayalım. Benim dosyam zaten kapatıldı, ben yeni bir ifade verebilirim, yeni bir başvuru yapabilirim, iltica sebeplerimi değiştirebilirim gibi bir düşünceye kesinlikle kapılmayın. Bir kere iltica başvurusu yaptıktan sonra, bir kere herhangi bir ifade verdikten sonra bu ifadeler kayda alınıyor. Ondan sonraki tüm ifadeler bu ilk ifadeyle çelişiyor mu, çelişmiyor mu diye kontrol ediliyor. Eğer bir çelişki olursa iltica kabulü almanız çok zorlaşır. İlk yaptığınız başvurular her ne kadar dosyanız kapatılmış olsa da geçerli. Oradaki ifadelerin hepsi geçerli. O yüzden herhangi bir ifade değiştirmeye ya da iltica sebebi değiştirmeye kesinlikle bakmayın. Yani öyle bir şey yapmayın. Bu çok önemli. Yani ilk ifadelerle kesinlikle çelişmemeniz gerekiyor.